Merhaba örgüsever dostlar. Renklerle mutlu olduğum örgü atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle örmesi çok kolay ve de keyifli telefon çantası modeli paylaşmak istiyorum. Sadece sık iğne ve kafes kutucuk modeli kullandım. Daha önceki eğitici videolarda paylaştığım teknikler dışında bir teknik kullanmadım. Bu tekniklere oradan bakabilirsiniz. Yeni başlayanlar için söylüyorum tabii bunu. İp olarak pamuklu makrome ip kullandım ve bu 250 metre civarında bir ip. Yani baya baya kaldı. Bundan 2-3 çanta çıkar zannederim. 3,5 milimetre tığ kullandım. Şimdi bir ölçü vereyim size. Eni 12-12,5 santim. Boyu da 19,5-20 santim oldu. Ben kendi telefonuma göre bu boyunu ayarladım. Siz de istediğiniz şekilde boyunu ayarlayabilirsiniz. İster daha uzun yapın, ister daha kısa, isterseniz enini de daha geniş yapabilirsiniz. Çanta sapını, askısını kendim ördüm. 2 tane kanca kullandım. Şimdi bu örmesi çok kolay olan çantanın modelinin yapım aşamalarına geçiyorum. Keyifli seyirler diliyorum, keyifli örmeler diliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. İpim pamuk makrome, tığ olarak da 3,5 milimetrelik tığ kullandım. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. 16 tane zincir çekeceğim. 16 tane zincir çektim. İlave olarak bir zincir daha çekiyorum. İkinci zincirin içine batıyorum ve buraya aynı yuvaya 3 tane yan yana sık iğne yapıyorum. İlk yapmış olduğumun tepesine de bir tane işaretleyici koyuyorum. Şimdi tüm zincir boyunca her bir zincirin içine batıyorum ve birer tane sık iğnemi yapıyorum.
Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeyim. Sonuncu zincire geldim. Son sıradaki zincirin içine de 3 tane sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Yine ilk başta yapmış olduğumun üzerine belirleyici takıyorum. 1, 2, 3 baştaki. Şu noktada başladım. Köşeye 3 tane yaptım aynı yuvaya. Bu köşedeki son zincirin içine de 3 tane aynı yere sık iğnemi yaptım. Oval taban oluşturuyordum. Şimdi geriye döneceğim. Ve daha önce yapmış olduğum sık iğnelerin arkasında oluşan boşlukların her birinin içine batıp bu şekilde şuralara birer sık iğne yapacağım. Bu arada şu ipliğimi de arkadan yürütüyorum. Şurada oluşan, daha önce yapmış olduğum sık iğnenin arkasında oluşan yuvalara, boşluklara batıyorum. Her birine birer tane sık iğnemi yapıyorum. En baştaki noktaya kadar geleyim. Şu sonuncuya da yapıyorum sık iğnemi. Burası benim başlangıç noktam. Belirleyicimi çıkarıyorum. İlk sık iğnenin içine batıyorum. Kaydırma suretiyle kilitliyorum. Tabanımın ilk sırası bu. 16 tane zincir çektim. Köşelerde aynı noktaya üçer tane sık iğne yaptım. Şimdi ikinci sıraya çıkıyorum. Bir zincir ve aynı yuvanın içine iki tane sık iğne yapacağım.
Yine belirleyicimi takıyorum. Birinciye. Köşelerde 3 tane sık iğne yapmıştık. Şimdi ikinci sırada her bir sık iğnenin içine ikişer tane daha yapıp 3'ü 6'ya çıkaracağım. Birinciye 2 tane yaptım. İkinci sık iğnedeyim. Köşedeki. Bunun içine de 2 tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü sık iğnemin de içine 2 tane sık iğne yapıyorum. 3 olan sayı 6'ya çıktı. Şimdi bu tüm yan boyunca şu işaretlediğim yere kadar daha önce yapmış olduğum sık iğnelerin içine batarak birer sık iğne yapıyorum. Şöyle arka kısmını da alarak şuraya kadar öreyim. Köşede işaretleyiciyi taktığım yere geldim. Burada yan yana 3 tane sık iğne vardı. Her birinin içine ikişer tane batarak bu sayıyı 6'ya çıkaracağım. Yine ilk başta batmış olduğumun üzerine işaretleyiciyi takayım. Çünkü 3 sıra arttırma yapacağız. İkinci sıradayım. İkincinin içine de 2 tane yapıyorum. 1, 2, üçüncünün de içine 2 tane sık iğne yapıyorum. 3 olan ilmek sayısını köşede 6'ya çıkarıyorum. Şimdi yan taraf boyunca her birinin içine birer tane sık iğnemi yapıyorum. Yine başlangıç noktasına kadar geleyim. Şimdi şunu da söyleyeyim. Birinci arttırmadan sonra ilmek sayımız 34 olmalı. İkinci sıra arttırmadayım. Şimdi saydığınızda da ilmek sayımız 40 olmalı. Ben şuraya kadar geleyim. Orada buluşalım. 40. ilmeğimi yapıyorum. Şurası sizi yanıltmasın. Bu bir ilmek değil. Bu alt tarafta yapmış olduğumuz kaydırma. Kaydırmanın görüntüsü. İlmek değil. Saydım. 40 tane ilmeğim oldu. Ve baştakinin içine batıyorum. Kaydırma suretiyle kilitliyorum.
Şuradaki ilmeklerimiz 3'tü köşede, 6'ya çıkardık. Şimdi 9'a çıkaracağız. Bir sıra tek, bir sıra çift öreceğiz. Bir zincir çektim. Aynı noktaya battım. Bir tane sık iğnemi yaptım ve bu noktaya yine belirleyicimi taktım. Bir tek bir çift devam edecektik. Teki yapmış oldum. Yandakine çift batacağım. Çift battım. Toplam 6 tane vardı. İkinciye batmış oldum. Üçüncüye tek batacağım. Dördüncüye çift batacağım. Beşinciye tek batacağım. Ve altıncıya çift batacağım. 1, 2, 3'tü. 6'ya çıkardık. Şimdi 9'a çıkardık. Yan taraftayım. Her bir sık iğnenin içine batıyorum ve birer tane sık iğnemi yapıyorum. Şu köşeye gelin. Burada da aynı işlemi tekrarlayacağız. Köşeye geldim yine. Burada da 6 tane ilmeğimiz vardı. Sayısını 9'a çıkaracağız. Birinciye tek yaptım. İkinciye çift sık iğne yapıyorum. 1, 2, üçüncüye tek, dördüncüye çift, beşinciye tek, altıncıya çift. Böylece 6'dan 9'a çıkmış oldu. Yan taraftayım. Birer tane sık iğne yapıyorum her birinin içine. Bu üçüncü sıra arttırmalar sonucunda ilmek sayım 46 olmalı. Ben şu başa kadar geleyim. Şu sıra başına geldim. Sağlamı almak için sayımı da saydım. 46 adet ilmeğim var. Yine şurayı gösteriyorum. Burası sizi yanıltmasın. Burası ilmek değil. Bir altta yapmış olduğumuz kaydırmanın görüntüsüdür. Oraya batarsak yanlışlıkla tabanın şekli bozulur ve arttırma yapmış oluruz. Şimdi ilk başta yapmış olduğum sık iğnenin içine battım ve kaydırma yaptım.
Tabanımın genişliği bu şekilde olacak. Daha fazla arttırma yapmayacağım. Şimdi 4 sıra hiç arttırma yapmadan sık iğne öreceğim. Bir zincir çektim. Aynı yere, aynı noktaya bir tane sık iğne yaptım. Yine belirleyicimi takıyorum ki başlangıç noktamı rahatlıkla bulayım. Artık hiç arttırma yok. Her bir sık iğnenin içine birer tane sık iğne yapacağım ve örmeye devam edeceğim. Arttırma yapmayınca da şöyle bir iki sıra sonra buradan yukarıya doğru tabanım kıvrılmaya başlayacak. Her birinin içine batıyorum. Şu başlangıç noktasına kadar öreyim, orada buluşalım. Hiç arttırma yapmadan bir sıra ördüm. Başlangıçtaki sık iğnemin içine battım. Kaydırma yoluyla kilitledim. Bir üst sıraya çıkıyorum. Bir zincir. Aynı yere zinciri çektiğim yuvanın içine batıyorum. Ve sık iğnemi yapıyorum. Hiç arttırma yapmadan her bir ilmeğin içine birer tane sık iğnemi yapıyorum. Toplam 4 tane hiç arttırma yapmadan sık iğne üst üste öreceğim. Birinciyi örmüştüm. 3 sıra daha üst üste sık iğnemi öreceğim. Ondan sonra modele başlayacağım örmeye. O noktada görüşelim. Hiç arttırma yapmadan 4 sıra sık iğne ördüm. Şimdi bir sıra kutucuk yani kafes yapacağım. 3 zincir çek, 4 zincir çekiyorum. Bir sıra atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum tekrar. Bir sıra atlıyorum. İkinciye batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve kafeslerimi, kutucuklarımı oluşturmaya başlıyorum. Bir zincir, bir ilmek, bir boşluk atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum.
İkili trabzan yapıyorum. Yine bir zincir, bir boşluk, bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan yapıp kutucuklarımı yapmaya başlıyorum. Şu başlangıç noktasına kadar geleyim aynı şekilde. Tüm sıra boyunca kafeslerimi, kutucuklarımı yaptım. Sondayım. Bir zincir çekiyorum. Başlangıçta çekmiş olduğum 4 zincirin 2, üçüncüsüne batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Şimdi yukarıya çıkacağım. Yukarıda sık iğne yapacağım. Bir zincir, aynı yere batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Yine işaretleyeceğimi koyuyorum bu noktaya. Bir zincir boşluğun içine bir tane sık iğne yapıyorum. Şu tepe noktasına bir tane yapıyorum. Bir zincir çekmiş olduğum yere bir tane. Şu ikili trabzanın tepe noktasına bir tane. Şu araya bir tane. Trabzanın tepesine bir tane. İki tane zincir çekmiş olsaydık aralarda iki tane sık iğne yapacaktım. Boşlukları sık iğnelerle dolduruyorum. Araya bir tane, tepeye bir tane. Örgüme devam ediyorum. Örgüme devam ettim. Kutucuklardan, kafeslerden 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördüm. Aralara da üçer sıra sık iğne ördüm. Şimdi kontrol ediyorum. Telefon çantamın uzunluğunu benim için gayet yeterli. Bir de bir ölçü vereyim. Eni 12-12,5 santim. Boyuysa 19,5-20 santim. Ben kendi telefonumun ölçüsüne göre yaptım. Siz de kendi telefonunuzun ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz. Daha dar ya da daha geniş. Şimdi örgümü sonlandıracağım.
Başlangıçta işaret koyduğum yer sıra başındaki ilk sık iğnenin içi. Buraya batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Ve bu noktada ipliğimi kesiyorum. Şimdi iğne ile arkada gizleyeceğim ipimi. Şurası benim kaydırma yapmış olduğum nokta. Şurası. Bundan bir sonraki ilmeğin içinden ipimi iğne ile geçiriyorum ve arkaya alıyorum. Sonra şu noktadan tekrar arkaya alıyorum ve düzgün bir şekilde kapatmış oluyorum. Şimdi bunu ipimi arkada aralardan gizleyeceğim. Çantamın askı kısmını oluşturmaya başlıyorum. İlk başta bir miktar ip bırakacağım. Çünkü bu ipin yardımıyla askımızı dikeceğiz. Başlangıç zincirimi oluşturuyorum. Ucundan sıkılıyorum şu şekilde. Hafif bol iki tane zincir çekiyorum. İlk çekmiş olduğum zincirin içine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Şurada da bir tane yuva oluştu. İlk başlangıçta bir yuva oluştu. Sonrakilerde hep çift olacak bu yuva. Örgümü hafif yan çeviriyorum. Bu arada ipimi de sıkı tutmuyorum. Hafif gevşek tutuyorum. Örgümü yan çeviriyorum ve o yuvanın içine batıyorum. İpimi geçiriyorum. Tığımın üzerinde iki tane ilmek var. Her ikisini bir alıyorum. Hafif bollaştırıyorum ipimi. Örgünün yan tarafını çeviriyorum. Şurada iki tane yuva var. 1, 2. İpimi her ikisinin içinden geçiriyorum. Şöyle aynı hizaya gelsinler diye geriyorum tığımla ilmekleri. İki ilmeği birden geçiriyorum, kapatıyorum. Hafif bollaştırıyorum ipimi. Örgümü yan çeviriyorum. İki tane şurada yuva vardı. 1, 2. Her ikisinin içinden geçiriyorum ipimi.
İki tane ilmek var. İkisini bir arada kapatıyorum. Bir kere daha göstereyim. Sıkı tutmuyorum. Şuradaki ilmeğimi hafif bollaştırıyorum. Yan çeviriyorum. Yanda oluşan bir, iki tane yuva var. İpimi bu yuvaların içinden geçiriyorum. Aynı hizada olsunlar diye şöyle hafif geriyorum. Her ikisini birden kapatıyorum. Ben bu şekilde örgümü devam ettireceğim. Yaklaşık 110 santim civarında bir sap yapmak istiyorum. Siz isterseniz 100 santim olur, 120 santim olur. İstediğiniz uzunlukta çanta askınızı, sapınızı örebilirsiniz. Ben bitireyim. Orada buluşalım. İpimi iğneye geçirdim. Kancayı aldım. Şu dikeceğim yeri arka kısmına dayadım. Şimdi onun şu kancanın yuvarlak kısmından geçirerek örgüme dikeceğim. Şu aradan geçiriyorum. Yeterince sağlam olana kadar şu ipimi şu aradan geçirmeye devam edeceğim. Şöyle bir kere daha yapayım. Evet, benim için yeterli. Bu ipimi de şu aralardan iğnemin yardımıyla geçirerek gizleyeceğim, saklayacağım.
Bu şekilde aralardan yürüterek saklayacağım. Ve diğer uca da aynı işlemi yapacağım. Diğer kancamı da aynı şekilde iğne ile diktim. Şu noktaya sabitledim. İpimi aralarda gizledim. Yeterince sağlam olduğuna kanaat getirdiğim noktada şöyle kesiyorum. Bu şekilde. Çantamın sapı da bitmiş oldu. Örmüş olduğum askıları yan kısımlardan kancalar yardımıyla taktım. İsterseniz dikebilirsiniz de, yani kanca kullanmak zorunda değilsiniz. Çantam şu şekilde hazır. Umarım sizler için anlaşılır ve faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Keyifli örmeler diliyorum.